Bu makineyi almasaydım hangi makineyi alacaktım bu fiyat bandında? Yok. Lelit Maralar var. Sıfırları çok pahalı. İkinci ellerini alabilirsiniz. Bu makineyi ikinci el almak istemedim. Bizim taksitle alma imkanımız oluyor. Sonuçta 9 taksitle alınabiliyorsunuz. İndirimli alabiliyorsunuz. Garantili alabiliyorsunuz. Bu makinenin bir de ayrıca böyle avantajları var. Bu yüzden bunu aldım. İdose Adora Gen2 mi alalım? Gaggia E24 mi alalım? Ben işte bunu almışım. Neden bunu aldım? Çünkü Gaggia alacak olsam bir kere o tek kazan. O fiyatlara böyle bir makine almak. PID sensörü var, OPV valfi var, ayarlanabilir vesaire bir sürü özelliği var. Bunu almak daha mantıklı geldi bana. Evet, Gaggia'yı modlayabiliyorsunuz ama yeni aldığınız bir cihazı modlamanız, garantisini devre dışı bırakmanız saçma olur. İkinci el bir Gaggia alıp onu modlamanız gerekiyor. O modlamayla uğraşacağım, sonuçta o ürün 2 yılını doldurmuş, miladını doldurmuş bir ürün olacaktı. Onun sıkıntısıyla belki uğraşacaktım. Bu tarz şeylerle uğraşmamak için böyle bir ürün aldım. Bu ürün de modlanabildiğini görüyorum birkaç videoda.